Süleymancılar Cemaati'nin Almanya'da inşa ettiği dev binada artık sona yaklaşıldı. Süleymancıların Almanya'daki resmi kurumu olan İslam Kültür Merkezleri Birliği iki bin yirmi bir yılından beri bir inşaat yapıyor. Alman devletinin ve Köln Belediyesi'nin desteğiyle büyük bir inşaat bu. Almanya'daki kamu binalarından bile daha büyük on yedi dönümlük bir araziye yetmiş milyon euro maliyetli bir inşaat yapılıyor. Bu inşaat için Alman devleti doğrudan destek veriyor. Köln Belediyesi doğrudan destek veriyor. Ee, ve tahminlere göre, cemaatin de tahminlerine göre bu yıl içerisinde bu binanın açılması bekleniyor. Açıldığında ne olacak? Cemaatin kendi planlarına göre Avrupa buradan yönetilecek. Yani cemaatin Avrupa teşkilatları Köln'deki bu büyük binadan yönetilecek. Alman Cumhurbaşkanı Steinmeier iki bin yirmi üç Eylül'ünde iki sene önce bu inşaatı kontrol ediyor, denetleme yapıyor, ziyaret ediyor. Hem bir tebrik, teşekkür hem de son durum nedir manasında bir ziyaret oluyor. Ve şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki biz Almanya'da Süleymancıların yani İslam Kültür Merkezleri Birliği'nin Almanya'daki Müslümanların merkezi olmasını istiyoruz diyor. Şimdi Almanya'da Süleymancıların böyle bir özelliği var. Devletle birlikte hareket ediyorlar ve diğer İslam toplulukları, Almanya'daki diğer İslam toplulukları ile Alman devletinin arası iyi değil. Fakat Süleymancıların iyi. O yüzden de Türkiye'deki devlet raporlarına Süleymancılar Alman istihbaratı bağlantılı olarak geçiyor. Rusya'da da bir e, dava vardı birkaç sene önce. E, Süleymancılara dava açılmıştı. Ceza davası. O dava dosyasına da aynen şu girmişti. Süleymancılar Alman istihbaratı bağlantılı faaliyet yürütüyor. Aynı şekilde Kazakistan'da da bu şekilde söyleniyor. Ve bu bütün dünyada biliniyor. Süleymancılar uzun yıllardır Almanya'da istihbaratla birlikte hareket ediyor. Devletle birlikte hareket ediyor ve yurt dışında da diğer ülkelerde de bu Alman istihbaratına yardım ettiği biliniyor. Dolayısıyla Almanya'da böyle bir büyük merkezin yapılması, Türkiye'de de bir operasyon hazırlığının şu an olması gözleri buraya dikmiş durumda. Resmen FETÖ'de olduğu gibi ikinci bir Pensilvanya yaratılmaya çalışılıyor. Köln'e Almanya'daki Müslümanları uyarıyoruz. Dikkat edin, bunlara bağış yapmayın. Çünkü bunlar aynı FETÖ'de olduğu gibi yabancı bir devletle birlikte hareket ederek Türkiye aleyhinde, Türk milleti aleyhinde, Türk devleti aleyhinde faaliyet yürütüyorlar.